Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz tabii ki. Çıkın çıkın gelin dedik. Şeytan da geldi. Şeytana da yapıştırıyoruz. Şöyle düz tut. Heh, aynen. Çok güzel. Ugur Taki Tattoo'ya gelin. Çıkın çıkın gelin. Bunları almak isteyen arkadaşlar profilimin altındaki ugur taki tattoo nokta com nokta tr sitesine girebilirsiniz. Ya da tarayıcınıza da yazabilirsiniz. ugur taki tattoo nokta com nokta tr. Oraya giriyorsunuz. Orada her şey bilgiler var. Oradan sipariş ediyorsunuz. Kapınıza kadar geliyor. Bizde kapıda ödeme yok arkadaşlar. Boşu boşuna soruyorsunuz. E, sormanıza gerek yok. O siteden sipariş ediyorsunuz. Kapınıza kadar geliyor. Adres ve telefon numaranızı yanlış yazmayın. Sonra Google'a giriyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz. Benim YouTube kanalıma giriyorsunuz. Oradan videosunu seyrediyorsunuz. Sonra kendinize yapıştırıyorsunuz. Ya da şeytan gibi Ugur Taki Tattoo'ya geliyorsunuz. Ben yapıştırıyorum. Bunlar bir iki saat parlak gezer. Parlaklık bir iki saat sonra ge- geçer, matlaşır. Matlaşınca bildiğin gerçek dövme gibi duruyor. Böyle bir yukarıdan aşağı şöyle göster. Ugur Taki Tattoo'ya çıkın çıkın gelin.